Evet arkadaşlar, merhabalar. YouTube kanalımıza ilk videomuzu atıyoruz. Yani sorularınızı bekliyorum öncelikle. Sorularınıza cevaplarla devam edeceğim. Bu video kaldığım köyden bir video. Açıkçası şöyle köy evlerini gösteriyorum size. İşte köy hayatı nasıl olur? İşte yaşanır mı? Bununla alakalı bir video. Evlerin yapılarını görüyorsunuz. Hep müstakil evler, bahçeli. Yani Fransa'daki ev yapısı böyle. Yani ama benim düşüncemi soracaksınız eğer, yani Türkler açıkçası Türkiye'de bu tarz evler olmuş olsa birçok kimse yaşamazdı diye tahmin ediyorum. Evet, yani burası devletin bize vermiş olduğu ev. Biz bu evde kalıyoruz. Dediğim gibi yani daha zaten YouTube'a yeni başladım. Instagram'da kanalım var. Güzel takipçilerimiz de var. Çevremiz de var. Şimdi bir de YouTube'a başladık. YouTube'da dediğim gibi yani iltica ile alakalı sizin videolar, sorularınız, süreçle alakalı şeyler, bunlara cevap vereceğim. Yani gördüğünüz gibi köy hayatı. Şimdi köye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Yani sizlerin bana desteği, katkısı çok önemli olacak. Çünkü sizden gelen sorular, sizden gelen izlenmeler bana destek olacak ve ben bu kanalı devam ettirmem açısından çok önemli. Dediğim gibi bu ilk videomdu. Bakın köyün girişi böyle. Yani böyle bir yerde yaşıyoruz. Bilmiyorum sizlerin fikirleri nasıl olur. Şöyle. Akşam vakti şu anda pek insanlar yok ama gündüzleri çok kişi bu göle geliyor. Burada göle giriyor. Hem hava sıcak hem güzel, temizliği görüyorsunuz. Şu karşı alanda ben de suya giriyorum. Orası biraz daha deniz diyebilirim yani. Daha temiz diyebilirim daha doğrusu. Şurada birkaç kere evet girdim. Hemen şimdi oraya da yaklaşayım.
Evet arkadaşlar, şu alandan da suya ben girdim. Gayet güzel, çok akıntı yok. Derinliği güzel. Yani birkaç kulaç atabiliyorum. Yer olarak da böyle güneş batmak üzere. Yani şimdi bu benim ilk videom. Hatalarım olabilir. Hani tabiri caizse yani bir hatamız olursa affola diyorum. Yani sürçülisan ettiysek affola. Bakın görüyorsunuz evlerin yapılarını. Yani burası açıkçası bir köy. Bir köy yaşantısı. Ben size köyden evleri gösteriyorum. Evleri görüyorsunuz. Yani hem müstakil olan var, hem bu şekilde apartman olanlar var. Dediğim gibi bu videonun altına da ayrıca iltica ile alakalı sorularınızı yazabilirsiniz. Yani iltica nedir, ne haklara sahipsiniz, Fransa'da süreç nasıl işliyor? Dediğim gibi yani ben yeni başlıyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Yani sizler bana destek verirseniz ben süreçle ilgili sizlere bildiklerimi aktaracağım. Sonuçta bir avukat değilim. Sadece insanların yaşanmışlıkları, kendi yaşanmışlıklarımı aktaracağım size. Bir market var. Şu anda kapalı. Zaten yarın pazar günü olduğu için ayrı şekilde kapalı. Burada dükkanlar var. Şöyle bir okul var. Şöyle bir çeşme var burada. Çok eski bir çeşme. Çok hoşuma gidiyor. Restoran var burada. Burası bar restoran. Bugün kapalı. Burası da böyle köyün içi. Evet. Kedicik var, ağlıyor burada. Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun kara kedi? Kara kedi var. Ne? <laughs> Bakın köyün içi böyle. Buradaki ev yapıları böyle. Genelde Fransız yapıları zaten böyle oluyor. Yani panjurlu.
Yani burada Türkler varmış. Evet ama ben daha böyle bir Türk aileye denk gelemedim. Tanışamadım yani. Yani çok önemli değil. Sizler sonuçta bir iltica sürecindesiniz. Yani kendiniz her şeyi yaşıyorsunuz. Kendiniz öğreniyorsunuz. Tabii ki dil önemli. Yani insanlarla konuşmak, iletişimde kalmak önemli. Dediğim gibi yani evet, Türkler olmayabilir. Ama sonuçta beni çok etkilemiyor. Ben bu yola kendim çıktım ve kendim yaşıyorum. Bakın çok güzel bir ev daha. Şöyle aynı şekilde şu sokağın bu şeklinde size gösteriyorum. Yani dediğim gibi bu aslında bir tanışma videosu. İnşallah sizler beğenip bununla alakalı destek olursanız bana soru cevap bekliyorum. Yani sizlerin sorularını bekliyorum ve onlar için bir video çekeceğim. İşte iltica nedir? Ailelerin ilticası, aile birleşimleri, yani kalacak yer, iş durumları, ehliyet durumları, bununla ilgili bilgileri size aktarmış olacağım. Ben mesela Fransızca dilini öğreniyorum. Yeni yeni bir şeyler öğreniyorum. Yol verdiler bana, ben istememiştim. Mesela bakın burada ekol diyor. Yani aslında okul. Yani Fransızcadan bizim kültürümüze, alfabemize çok fazla şeyin geçtiğini söyleyebilirim. Çok benzer kelimeler var.